Günaydın. Bugün yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört günlerden Çarşamba. Yine haftasının ortasını buluyoruz öğlen saatlerinde. Şimdi arkadaşlar bugün biraz erken yayına başladım. Çünkü e, bir e, karşılama yapmam gerekiyor şeyden. Tren garına gitmem gerekiyor. Onun için e, yine sizleri ihmal etmeyeyim diye erkenden şöyle günün hemen özet haberlerini sunayım istedim. Tabii haber yine çok da esas niye kırmızı giydin bugün? Çok riskli günlerden birindeyiz arkadaşlar. Zaten size dün bahsetmiştim. Bu gece kapanıştan sonra geç saatlerde on bir on ikide Amerika'da Nvidia'nın kar durumu, e, bilançosu Aralık sonu açıklanacak. Bu niye bu kadar önemli bir tek şirket? Bir tek şirket şu anda zaten bütün Çin'in, e, Japonya'nın, herhangi bir ülkenin bütün borsalarından daha fazla değer kazanıp işte. Burası çökerse bütün borsalar olumsuz etkilenir. Teknoloji hisseleri de çok ters bir hareket veya çok yüksek kar çıkarsa bu ralli biraz daha sürebilir gibi. Tedirginlik dün çok arttı. Bir ara bu hisse dün, yani bir gün önceden e, benim söylediğim e, ve tahmin ettiğim şekilde yüzde dokuzlara kadar düştü. Sonra bugün baktım akşam kapanış saatlerinde yüzde dört, dört buçuk kayıpla kapattı. Dün Türkiye borsası kazançla kapattı. E, Amerika borsaları ekside kapattı. E, altın e, yine e, bu ortamda, bu karışıklıklar biliyorsunuz altına e, yarayabilir de yaramayabilir de. Şu anda e, ikisi birlikte hareket ediyorlar. Bu akşam önemli olan gelişme gece saatlerinde var. Yine iki, ikinci e, bir o da geceye kaldı. Saat onda Türkiye saatiyle gece onda Fed'in bir önceki toplantı tutanakları, Kuşçular Cemiyeti'nin faizleri ne kadar arttırmayalım, daha ne kadar arttırırız gibi. Şimdi e, çoğunuz şunu merak eder. Bu Mart'ta e, faizleri e, düşürürler lafı nereden çıktı diye. Geçmişteki bütün e, Fed dediğimiz Amerikan Merkez Bankası'nın faiz arttırımını durdurduktan sonra geçen süreç Mart'a denk geliyordu. Orada düşüşe başlıyorlardı. O yüzden ancak bu defa olmayacak. Yani bu defa görünen, çünkü enflasyon faizden düşmez arkadaşlar. Tamam mı? Bu yani size bakın ikinci bir şey Türkiye içinde. Aslında Türkiye için sağlıklı olan nedir size söyleyeyim. Neden bu seçim yapılıyor? Bunu kimse telaffuz etmiyor. Faizleri arttıracağınıza, misal söylüyorum. Benim dolarım hiç yok biliyorsunuz. Dolar, dolar bazı varlık ve e, bulunduruyorum. Ayrı bir konu. Faizleri arttırıp pahalılaştıracağınıza doları serbest bırakın. Bırakın gitsin kırk lira, elli lira, altmış liraya. Şimdi geçen defa Türkiye'de böyle bir devalüasyon olduğunda uzmanlara yurt dışında sordular. Ne olacak bu Türkiye'nin hali diye. Uzman çok güzel bir cevap verdi. Türkiye'nin zaten sorunları çözüldü artık dedi. Nasıl yani dedim.
Devalüasyon zaten sorunların ilacıdır dedi. O kadar pahalanır ki döviz, kimse yurt dışından bir şey ithal edemez. Zaten sorun döviz yokluğu. E sen dövizi misal şöyle varsayın şimdi otuz bir lira yerine altmış iki lira yaptığınızı düşünün. yüzde yüz arttırdığınızı. altmış iki liradan sen ithal araba alabilir misin artık altı milyon liraya? Ne bileyim işte yurt dışına seyahate gidebilir misin? Yani her şey otomatikman aynı faizlerde yaratılan etki devalüasyonla da yaratılabilir. Pahalılaştırmak, halkı tüketimden uzaklaştırmak. Ee, çok kolay. Yani o devalüasyon olduğu gün kimse evlerini artık iki iki buçuk milyona satmak istemez. dört milyona satmak ister. Alıcı bulursa. Arabalar satılmaz. Yurt dışından ithalat durur. Zaten sorun döviz yokluğu. Bu engellenir. Peki bu yöntem yerine niye faiz seçiliyor? Size söyleyeyim, küçükler, küçükler kurban ediliyor arkadaşlar. Şayet döviz arttırılırsa bu en büyük borsadaki büyük şirketleri vuruyor. Bunun yerine faizler arttırılırsa KOBİ'leri, küçük orta boy işletmeleri vuruyor. Çünkü küçük orta boy işletmeler faizden, krediyle yaşıyor. Öbürlerinin krediyle çok işi yok. Onlarda para, getiri, garanti, yani hiç yok diyemem. Ama esas etkileyen dövizdir. Döviz arttığı anda borsadaki şirketler, şirketler hepsi ters o gelir. Yani çünkü ihracatları, ithalatları, yani ülke çapında işleri. Dolayısıyla büyükleri mi kurban edelim, küçükleri mi kurban? Aslında ikili bir lobi var. Faiz mi artmalı Türkiye'de? E, dövizler mi artmalı? Yoksa cebinde doları olanlar, arkadaş herkesi toplasan, yani bizdeki Nvidia gibi bir şirket bile etmez. Yani öyle söyleyeyim. Konu o değil. Şimdi bu devalüasyon yapsa piyasaya muazzam pahalılık gelsin. E tamam, faizleri arttırınca piyasaya ucuzluk mu gelecek? Yani faizleri yetmişe, seksene, yüze çıkartsak ne olur? Aynı durgunluk yine, değil mi? Alıcılar alamayacak. Aynı sonucu yaratır. Ha bunların enflasyonun ilacı değildir. Bunlar neyin ilacıdır? İthalatı kesmenin ilacıdır. Dövizi harcamanın, dövizsizliği çözmenin ilacıdır. Ee, seksen altmış beş lira olduğunu gören insanlar tamam artık buradan bozayım der. I M F'nin de reçeteleri böyledir. Gittiği ülkede önce dövizi bir patlatır. Döviz patladıktan sonra gider yetmişe gider, seksene gider. Sonra ister istemez piyasada insanlar yeter gar daha nereye gidecek falan diye satmaya başlar. Zaten devalüasyon da oldu artık. Olabileceği bir şey de kalmadı. Bu işte döviz rahatlamasını bu yaratır. Yoksa faiz arttırarak o harcamasın. Bu hani lüks tüketimi nasıl kısacaksın sen? O, o grubun zaten faizden işi yok. Adam zaten zengin kenarda. Yani bizi düşün şimdi altınları yığmışız. Yani sen istediğin kadar faizleri istersen bin beş yüze çıkar. Biz altınları bozdura bozdura e, yine e, piyasaya para akıtırız. Tamam mı? İşverenler işçilerini işten çıkartsalar, ne diyoruz? İşsizlik. Adam hepsine tazminat verecek. Kıdem tazminatı, ihbar tazminatı. İşçilerin yine cebine bol miktarda para girecek. Yani anladınız, klasik anlamda e, Faizleri mi arttırayım, e, dövizi mi arttırayım? Çarpışan iki şey. Anladın mı? Zihniyet. Birinden biri işte önümüzdeki elli gün sonra bunu kazanacak. Şimdi kapakta benim yazdığım konu bu. Ee, ben niye böyle bir risk alayım? Bir tarafta herkes diyor ki boşalt diyor. Öbürü diyor ki abi daha ne istiyorsun falan. <laughs> Abi yüzde yetmiş beş enflasyon Mayıs sonu. Niye ben otuz, kırk, elliye fit olayım gecelik, değil mi? He. Bir yıllık bile yapmıyorlar şey, e, bankalar sözleşme. Dolayısıyla Türkiye'nin ekonomi yönetiminin belki vermiş olduğu, belki ver, verip de vermemiş gibi göründüğü seçimler geçmesi gerekiyor. Kim kurban edilecek, tamam mı? Yani o her iki pahalılıkta da zaten halk etkilenecek, o ayrı konu. Artı büyük vergiler gelecek. Gelsin. Yani ne diyeyim size, tavanına Manitu'ya kadar vergiler gelsin. Bunları zaten tahsil edemezsiniz. Küçülen bir ekonomide. Nasıl alacaksın? Yani adam şey yapmıyor. En güzel, en kolayı dün de size söyledim. Enflasyon vergilerinin sürdürülmesidir. elli altmış düzeyi en güzel. Demek ki paranızın ellisini altmışını alacaklar demektir. Ha, onun yanına koysunlar ev vergileri, araba vergileri ama diyorum yani dişin kovuğuna gitmez onlar. Öyle söyleyeyim size. Çünkü borcumuzu anlattım size dün. Bütçenin sadece ocak açığı yetmiş beş ton altın. Bir, bütün altın rezervlerimiz bir yıllık bütçe açığına yetmiyor. Tamam mı? Yani harcama gelir arasındaki farka bütün altınlarımızı satsak ülke olarak şey devlet resmi rezervlerini yedi yüz elli ton altın bunu bile karşılamıyor. Tamam mı? Dolayısıyla esas konuşulmayan, herkesin işte fasulye, mutfak bilmem nesi veyahut da diğer siyasi tartışmalar içinde kaybolan tercihi umarım bu kanalın e, te, şey, peki kırmızıyı bu yüzden mi giydim? Hayır. Ben arkadaşlar şurada kırk günden az süre kalmış. Niye risk alayım, paramı bozayım edeyim? Tamam mı? Yani zaten dövizim yok bildiğiniz gibi. Beklerim geçsin elli gün, altmış gün, Murphy'nin kuralı. İçinden aniden bir çalışma şevki gelirse ne diyor? Otur bekle birazdan geçer diyor. Bu yatı yatın şeyidir Murphy. E, nasıl diyeyim? E, Manitusu gibi bir adam. Ha, yani her şeye böyle bir şey buluyor. Ya, bahane buluyor. Rahatlatıcı bir adam. Yani ne diyor? Yatı yatçı. Kalkmaya heveslendim. Bir şeyler yapayım ha. Otur birazdan geçer ya diyor. Hiç boşuna sonra niye kalktım ben, ne işim var benim falan deme diyor. Hı. Bizi eleştirenler de var. Yattığı yerden para kazan falan okuyorum ben de. Arkadaş yattığı yerden kazanmıyor. Geçmişteki birikimi onun geçmiş emekleri. Geçmiş emekleri artık onun için çalışıyor. Aynı emeklilik gibi. Emeklilikte yattığın yerden almıyor musun maaşı? Yattığın yerden alıyorsun değil mi? Hiç işe gitme. Ayda on bin, tamam mı? He. on üç bin, on sekiz bin. Tamam, asgari ücretin altında ama on yedi binin altı.
Yattığın yerden veriliyor değil mi? Neden veriyorlar yattığı yerden emekliye maaş? Zamanında otuz sene kırk sene prim ödeyip çalıştığı için. Yatı yat da aynı şey. Sen gençken de biriktiriyorsun yirmi, yirmi iki, yirmi beş yaşında, öbürü yiyor, sen yemiyorsun. Yemediğin için o paralarının akarları sana erken emeklilik gibi daha böyle otuzunda otuz beşinde böyle haldır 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 akmaya başlıyor. Kanalda bazı yorumlar görüyorum. Şey diye işte bazı arkadaşlar yazıyorlar şey yapmak için. Benim yani propagandaya ihtiyacım yok. Zaten her gün bin kişiden fazla ilave kişi geliyor. Ama şunu söylüyorum. Ya üç ev aldım, araba aldım falan. Ben bunlar doğru mu? Doğru. Yani hepsi de doğru değil ama çoğu doğru. Yani artık kaç ev? kırk elli. Bu kanalda ay yıllar önceden yetmiş evi olan kişiler, bir apartmanı olan kişiler çok vardı. Benim varlığım sırasında da bir tane apartmanın on iki dairesinin on birini satın alayım mı diye bana soran arkadaşlar oldu. Kaçırma alabiliyorsan dedim. Herkese on bir daireye birden böyle aynı şartlarla şey verirken. Ne yapayım? Yani veriyor, banka veriyor, özel bankalar veriyor. Devletten falan almıyorlar. Yani diyor ki onlar aldı bize kalmadı. Gidip alsaydı kardeşim herkese veriyorlardı aynı koşullarda. Yani dolayısıyla kendi yapamadıklarını başkalarını suçlayarak silemezsiniz. Size öyle söyleyeyim. Bakın dün de söyledim, yurt dışında muazzam bir taarruz başladı. Diğer kanallarda da mesela e, Tebernüş Bey var. E, şeyde böyle e, emlakla ilgili haberler yapar yıllardır. Orada da dün işte aynı konu konuşuyor. Paralar yurt dışına kaçıyor. Bu, bunlar ne yaptığının farkında mı? Feci bir hızla yurt dışına gidiyor satıcılar, alıcılar diye. E, orada da zaten bir tane, sizler de görmüşsünüzdür Twitter takipçileri. Örnek olarak hiç kimseye kefil ve sponsor olmam biliyorsunuz. Bunu on on dört yıldır yapan firmanın işlerindeki patlamayı anlattım size. Türkiye'den dört bin dört bin küsur eve falan fırladı ev şeyleri, stokları. Herkes kaçıyor, kaçıyor, tamam mı? Çünkü sen bir şeyi çok bozarsan arkadaşlar, onu bozduğun yer gider başka yerden telafi eder. Faizleri çok arttırırsan KOBİ'ler batar. Öbürleri kurtulur, borsa biraz daha iyi gider. Ha, dövizi çok arttırırsan borsadakiler düşer. Onların işi çok dövizle. Ha, siz anladınız durumu, tercihi anladınız. En büyükler mi? Küçük büyükler mi? Tamam mı? Ortancalara zaten hiçbir şey yok. Ortancalara bir şey yok. Sabahleyin e, peki kırmızı yine gidip işte bu gece e, Fed'in tutanakları toplantıda ne yapacağız? Ha, bu bizi etkiler mi? Etkilemez şu anda. Ama piyasayı etkiliyor. Piyasa kabul ediyorsa bu çok önemli diye. Yani ben desem de benim açımdan hiçbir önemi yoktur. Yatırımcı, birikimci biri için.